Kampa gidiyoruz.
Molly için çok özel bir gündü. En iyi arkadaşı Milly ile birlikte en çok yapmak istediği şeylerden biri için hazırlanıyordu.
Merak etme, sen de geleceksin. Birlikte çok eğleneceğiz Dolly.
Molly, gitme zamanı.
Baba, kitabım nerede biliyor musun?
Kızıl Dev Yıldız mı, bilmece kitabı mı?
Kızıl Dev Yıldız.
Ha, o da burada. Gitmek için hazır mısın?
Geliyorum.
Tamam, eşyanın gerisini de arabaya koyuyorum.
Tamam. Ne? Ne olur bana öyle bakma Tomcat. Millie'nin evine kadar sen de gelebilirsin ama o kadar.
Millie'nin evinde ise Milly de bir hazırlık içindeydi. Yaşayacakları macerada ihtiyaç duyacaklarını düşündüğü eşyalarını topluyordu.
Hayır, beni engellemeye çalışma Marmelat. Biliyorsun sen gelemezsin.
Milly, Molly geldi. Çabuk ol.
Geliyorum. Merak etme Cemima, sen de geliyorsun. <laughs> Sandviçler neredeyse hazır. Biraz da çok güzel meyve paketledik. İçecek bir şeyler de aldık.
Biraz da kek alalım mı?
Evet, sandviçlerden sonra tatlı olarak yeriz. İşte burada.
Her şeyi aldın mı?
Hemen hemen. Bir yerde olacaktım.
Burada olduğundan emin misin?
Bir şey son gidişimizden sonra bunun içine koymuştum. Onun için burada bir yerde olmalı.
Bunun içinde ne kadar ilginç şeyler var böyle.
Evet, şu anda istediğimiz şeyden başka her şey.
İşte burada.
Baba, çadırı bulduk. Bir şey daha var. Ondan sonra gidebiliriz.
Hazırız.
Hazırız. <laughs>
Sonunda hazırlanmışlardı. Artık bütün bir gece yalnız başlarına kamp yapmak için hazırlardı. Tabii babaları çadırı kurmalarına yardım ettikten sonra.
Ya bu kadar eşyanız olduğunu bilmiyordum kızlar.
Geride unuttuğumuz bir şey kalsın istemedik.
Merak etmeyin, bir şey kaldığını sanmıyorum.
Evet, arka tarafa gidiyoruz Tom.
Bir dahaki sefere kamyon tutacağım.
Aa, hayır gelmiyorsun.
Seni yaramaz. Sana söyledik ya.
Hayır, siz gelemezsiniz. Hadi içeriye.
Psst, hadi bakayım.
Siz içeride kalıyorsunuz.
Çadır Millie'nin evinin arka tarafında bulunan çitin yanında kurulacaktı.
Çok eğlenceli olacak.
Oradaki ağaç ve çalılar bakım görmemişti.
Çadır bir an önce kurulsa çok heyecanlıyım.
Ben de öyle. Oraya küçücük bir ev yapacağız.
Çok rahat, eksiksiz bir yer olacak. <laughs>
Milly ve Molly çok heyecanlıydılar ve azıcık da korkuyorlardı. Çünkü bu kez gerçekten çok cesaretli olmaları gerekiyordu.
İlk kez kamp yaptıklarında çadırı Millie'nin ön bahçesine kurmuşlar ve yerleşirken çok eğlenmişlerdi.
Burası Jemima ve Dolly için yatak olabilir.
Çok iyi. Bence de burada çok rahat ederler.
Evet.
Bunun içine de özel eşyamızı koyarız. Benim bir cilalı taşım, bir iplik makaram ve çok özel parlak kağıtlarım var.
İyi. Ay Marmelat, git bakayım buradan. Molly daha yeni süpürdü burayı. Marmelat. <laughs>
Parktan sonra ne yapacağız?
Bilmiyorum. Gidip kaykaylarımızı alabiliriz. Merhaba Jack, merhaba Tom. Merhaba.
Merhaba.
Millie ile kamp yapıyoruz.
Bütün gece dışarıda kalacağız.
Bütün gece mi?
Millie ve Molly her ne kadar bütün gece dışarıda kamp yapacaklarını söylemiş de olsalar, güneş batıp gündüzün mutluluk dolu sesleri bittiğinde
O ses de neydi?
Herhalde bir şey değil.
Ay, ay canavar! Ay kaç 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 kaç.
Millie ve Molly kamp yapmayı orada bırakıp evin içine girmişlerdi. Millie ve Molly ikinci kez kamp yapmaya gittiklerinde çadırı Millie'nin arka bahçesine, eve yakın bir yere kurmuşlar ve hava oldukça kararıncaya kadar orada kalmışlardı.
Ay Marmelat.
Ay! Marmelat çadırın içine bir fare ölüsü getirmiş. Kediler çadıra giremez.
Pis.
Aa!
Çıkar mısın dışarı lütfen? Hadi bakayım.
Aa!
Saat kaç oldu?
Geç. Buraya gel Dolly.
Tamam, sorun yok Jemima. Dışarısı o kadar da korkunç sayılmaz. Öyle değil mi?
Bence artık içeri girsek daha iyi.
Çadırda biraz daha kalalım. Ay.
Ama Millie ve Molly bu kez bütün gece dışarıda kalmaya kararlıydılar.
Evet, işte bu da oldu.
Baba, daha çadır kurulmadı.
Hı?
<laughs>
Bir ses duydun mu?
Evet, Millie ve Molly'nin sesleri gibi ama neredeler acaba?
Biz çadırın içindeyiz.
Çadırın içindeyiz. Baksanıza.
<laughs> Daha yukarı kaldıramaz mıyız?
Aha, bu şişkinlikler onlar mıymış?
<laughs>
Herhalde biraz yukarı kaldırabilirsiniz.
Aa, ben aslında bu halini de beğendim.
Bu doğru olmaz.
Hadi kaldırın şunu.
<laughs>
Aa, aa, aa. İşte oldu.
Teşekkür ederiz baba.
Evet, teşekkür ederiz. Yarın görüşürüz.
Bunlar bütün gece dışarıda kalmayı başarırlarsa şapkamı yerim.
Evet, ben de sadece görürsem inanırım.
Emin misiniz?
Eminiz.
Fikrinizi değiştirirseniz evden o kadar uzakta sayılmazsınız.
Değiştirmeyiz.
Göreceğiz.
İyi şanslar.
Ve böylece Milly ve Molly çadırlarını rahat bir yere dönüştürüp kampın tadını çıkartmak için çalışmaya başladılar.
<laughs> Ben bir kitap getirdim.
Ben de en sevdiğim kitabı.
Aa, Kızıl Dev Yıldız.
Aa, Kızıl Dev Yıldız. <laughs>
<laughs>
Merhaba. İçeride kimse var mı?
Arkadaki çitin oradayız.
Merhaba Jack.
Merhaba Tom.
Merhaba.
Merhaba.
Kampımızı beğendiniz mi?
Bütün gece burada kalacağız.
Bütün gece mi?
Bütün gece.
Ama gece çok karanlık olacak.
El fenerimiz var.
Ama gece yarısı olunca kaplan gelip sizi kapar.
Milly'nin arka bahçesinde kaplan yok ki. Aa, yoksa var mı?
Tabii ki yok. Gördün mü? İşte bu fener.
Hayır, ayılar gelip kaplanları kovaladı.
Evet, kocaman dişli kocaman ayılar. Yalnızca kızları korkuturlar. Wow!
Hiç eğlenceli değil.
Sabah olunca görüşürüz.
Evet, ayılar sizi alıp götürmemişse.
Aa, eve girsek daha iyi mi olur acaba?
<laughs>
Yani hava iyice karanlık olmadan.
Hayır, bütün gece dışarıda kalacağız dedik ya.
Ama
Cesaretli olmamız gerekir. Birlikteyiz.
birlikteyiz.
Milly ile Molly birlikte ve hava hala yeteri kadar aydınlıkken akşam yemeği olarak dilimli ekmek ve pastalarını yediler.
Ortalıkta kırıntı bırakmamaya dikkat edelim.
Neden?
Ayıları buraya çekmemek için.
Aa, ama senin arka bahçende ayı yoktu. Öyle değil mi?
Yok, burada ayı falan yok. Ama ne olur ne olmaz.
Milly ve Molly yine ne olur ne olmaz diye çadırın kapaklarını sıkı sıkıya kapattılar. Böylece örneğin ayı gibi büyük hayvanlar içeri bakamayacaklardı. Aslında Millie'nin arka bahçesinde ayı olmadığını ikisi de çok iyi biliyordu tabii.
Aa, Melek.
Efendim?
Şu neyin gölgesi?
Bence bir ağacın. El fenerini yaksana.
Bence bu gece Dolly yalnız yatmasa daha iyi. Sanırım biraz korkuyor.
Evet, Cemima da öyle. Hadi kitap okuyalım.
Aa, ben kitabımı dışarıda bıraktım.
Ben de öyle.
Git al o zaman.
Sen de kendi kitabını al.
Peki ayılar ne olacak?
Okuma bildiklerini sanmıyorum.
Ama bir şeyler yerler.
Kitapları mı?
Hayır, bizi.
Ama ayı falan yok ki.
İyi, o zaman gidip kitabı alabilirsin.
Hadi birlikte çıkalım.
İşte kitaplar orada.
Onları ayılar almamış.
Ayı filan yok ki.
Biliyorum ama yine de kitapları almamışlar.
Koş! Hemen arkanda bir ayı var. Aa! Aa! Ay koş! Çabuk! Bu kimin fikriydi?
Senin. Ben bir şey duymuyorum.
Belki de ayılar gitmiştir.
Bir şey göremiyorum.
Bu senin fikrindi.
Hayır, senin fikrindi.
Ha?
Sence bir şey olur mu? Bu ayılar da çok küçükmüş.
Bak. Ayılar bunlar mı? Tomcat.
Marmelat.
Sizi yaramaz kediler.
Bizi çok korkuttunuz.
Sizi ayı sandık.
Ama bizim arka bahçede ayı falan yok. <laughs> İyi geceler Marmelat.
İyi geceler Tomcat.
O kadar heyecandan sonra Milly ve Molly o kadar yorulmuşlardı ki hemen deliksiz bir uykuya daldılar.
Milly bak sabah olmuş.
Gerçekten mi? Başardık. Bütün gece dışarıda kaldık.
Jack ve Tom bu kadar cesaretli olduğumuza inanamayacak.
Babamın şaşkınlığı geçtiğinde onlar da inanır. <laughs>